Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim hurufu mukata. Zalikel kitabu. İşte bu kitap. La raybe, şüphe yok. Fihi, onun içinde. Yani fi zalikel kitabi. Huden, hidayettir. Lil muttakine, muttakiler için. Li için, muttakine kimin için? Muttakiler için. Buradan itibaren muttakilerin vasıflarını anlatıyor. Ellezine, o muttakiler kimdir? Yu'minune, iman ederler. Bil gaybi, gaybe iman ederler. Ve yukimune salate, ve yukimune, ikame ederler. Es-salate, namazı ikame ederler. Ve mimme, ve o şeyden, razakna, bizim vermiş olduğumuz şeyden, hum, onlar, yunfikun, infak ederler. Vellezine, o kimseler ki, yu'minune, iman ederler, bime, o şeye, unzile ileyke, sana indirilen şeye iman ederler. Ve me, o şeye, unzile min kablike, ve senden önce indirilene iman ederler. Ve bil ahireti, ve ahirete de, hum, onlar, yuqinun, yakin bir şekilde iman ederler. Ulaike, işte onlar, ala huden, hidayet üzeredirler. Min rabbihim, Rablerinden. Ve ulaike, ve işte onlar, hum, onlar var ya onlar, tam da onlar, el muflihun, kurtuluşa erenlerdir. Sadakallahul azim.